Dore Mimi projesini konuşacağız. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın müzikle dolu dünyasıyla EBA üzerinden öğrencilerimizin evlerine kadar ulaştırılan bu projenin annesi ve tabii yürütücüsü, aynı zamanda Artvinli bir hemşehrimiz Sayın Funda Özyurt Argun telefon hattımızdalar. Hoş geldiniz aramıza Sayın Argun. Alo.
Ederim. Hoş bulduk. Konuk ettiğiniz için teşekkür ederim ben de.
Asıl biz teşekkür ederiz efendim. İcabet ettiniz davetimize. Bu güzel projeyi paylaşacağız dinleyicilerimizle ayrıntılarıyla. Nasıl doğdu Dore Mimi projesi Sayın Argun? Buradan başlayalım isterseniz.
Hay hay. Şimdi tabii biz çocuklarımızın müzikle dünya dolu bir dünyası olsun istiyoruz. Dolayısıyla dedik ki hem okul öncesinde hem sınıf, ilkokul düzeyinde sınıf öğretmenlerimizin ellerinde nitelikli yayınlar, nitelikli matbuatlar, çocukları müziğe, yüzünü müziğe döndürecek materyaller olsun istedik. Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestramız aslında daha önce de eğitim konserleri yapıyordu. Ama Dore Mimi dünyada bir ilk. Çünkü daha önce yapılan konserler daha çok işte şarkıları, enstrümanları bazı başka şarkılar üzerinden anlatıyorlardı. Biz şöyle bir şey yaptık. Her bir çalgı için bir şarkı yazdık. Şarkı sözü yazdık, bilmeceler oluşturduk. Sonra onları besteledik kendi karakteristik özelliklerine göre, enstrümanların ses özelliklerine göre. Dolayısıyla her enstrümanın bir şarkısı olmuş oldu. Dore ve Mimi diye iki karakterimiz var bizim. Mimi meraklı kız çocuğumuz. O böyle kendine bir müzik kariyeri düşünerek müzik başka neler mümkün, beni kim keşfetti gibi sorular soruyor. Bunları sosyal medya hesaplarımızda da görebilirler. Hem CSO'nun hem projenin sosyal medya hesaplarında dinleyenlerimiz. Dore de ayaklı perküsyonumuz, robotik bir çalgı o. O teknik konulara daha vakıf. Böyle bir ikisle başladık.
Bu karakterler üzerinden yürümek çok daha sağlıklı galiba ve etkili oluyor, değil mi?
Bu içerik tabii çünkü ben aynı zamanda sportif bir yanım var, antrenörüm.
Evet.
Ben çocuklara spor disiplinini öğretirken mutlaka dizlerimin üzerine çökerim, onlarla göz temasına geçmeye önemlidir. O zaman daha iyi kavrarlar, daha iyi. Şimdi bizi dinleyen öğretmenlerimiz varsa tabii onlar için bunun çok anlamlı bir karşılığı var. Aynı göz hizasında olmak, aynı seviyede olmak çocuğun algısında ve öğrenme kabiliyetinde çok şey değiştiriyor.
Çocuk dünyasının kapısı ancak böyle aralanabiliyor galiba, değil mi?
İşte Dore Mi,
Okey.
aynen öyle. Şimdi bir çocuk da dinlerken veya seyrederken, projeye dahil olurken kendini birinin yerine koyması lazım. İşte o Dore'nin, Mimi'nin yerine koyuyor. Böyle bir yapıyla başladık. Kim var projede? Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası var, Kültür Bakanlığımız var, Telif Hakları Genel Müdürlüğü var ve ürettiğimiz içerikler Milli Eğitim EBA'da da kullanılıyor EBA Kütüphane'de. Hem müzik öğretmenlerimiz kullanıyor, bunlar müzik içerikleri olduğu için, ama daha önemlisi ve benim için daha kıymetlisi ana sınıf öğretmenleri ve sınıf öğretmenlerimiz kullanıyorlar. Çünkü bizim eğitim sistemimizde çocuklar branş dersleriyle 6. ve 7. sınıfta tanışıyorlar. Biraz da onların yeteneklerini keşfetmek için geç kalmış oluyoruz bu durumda. Ben iki örnek veriyorum bu projeyi anlatırken. Şimdi bugün <clears throat> sorsanız herhangi yoldan geçen birine, diyelim hani 100 kişiye sorduk gibi bir cümle var ya, oraya geleceğim.
Evet.
Kime sorsanız bana bir piyanist, bir besteci söyleyin deseniz biri mutlaka Tuluyhan Uğurlu olur, bir diğeri Fazıl Say olur. Tuluyhan Uğurlu 6666 sayılı Harika Çocuk Yasası ile yurt dışına gönderdiğimiz son çocuktur. Bu tarafta da Fazıl Say bir dudak yarığıyla doğar. 1,5-2 yaşında bir ameliyat geçirir ve ameliyattan sonra doktoru der ki bu çocuğun dudak kaslarının gelişmesi için bunun bir üflemeli, nefesli bir çalgı çalması gerekiyor. Enstrümanla tanıştırın ve bir melodik alınır. Ve bugün Fazıl Say'ımız var. Çünkü hani melodikada da böyle bir hortum düzeneği gibi düzenekli olanlar var. Piyano gibi kullanıyorsunuz. Şimdi 85 milyonda 2 olamayız. Böyle baktığınız zaman da çocuklarımızın yeteneklerinin keşfedilmesi lazım ve müzikle de erken tanışmaları lazım. Tabii herkes virtüöz olacak diye de bir durum yok. Elbette ki hobi olarak müziği hayatına sokacak insanlar da olacak ama müzik kültürü, özellikle senfonik müzik, bu tarz bir yaklaşımla baktığınız zaman çocuğun zihin gelişiminde, beyin gelişiminde çok büyük bir etkisi var çok sesli müziğin. Hani bunlar akademik makalelerle falan falan ispatlanmış şeyler. Çok uzun anlatmaya gerek yok ama uyurken bile hani çocuklara senfonik müzik dinletin dememizin veya uyurken bile çocuk mutlaka çok sesli bir müzik dinlesin. Adı senfonik de olmayabilir ama çok sesli bir müzik dinlesin dememizin bir sebebi var. Çünkü o beyin gelişimine olumlu yönde etki ediyor. Aslında proje böyle bakıldığı zaman toplumsal bir ihtiyacı örtmek üzerine kurgulandı. Fakat yaparken, araştırırken, eşelerken gördük ki dünyada bir ilk. Yani başka ülkelerde de böyle karakterler üzerinden her çalgıya bir şarkı sözü yazılıp, beste yapılıp, bunun bir hikayeleştirilerek anlatıldığı bir konser, bir eğitim konseri yok. Buradan geriye dönersek biz başka neler yaptık? Tabii çocuk bunlar, çocuklarımız gelecekler. Bir 20 dakika erken salona girecekler. Dünya premierimizde 2000'e yakın çocuk vardı. Şu 2000 çocuk bir yerde uslu duracak, bu çok mümkün değil.
Tabii.
Bir çizgi roman yaptık.
Bu bastığımız çizgi romanı da girerken çocuklarımıza takdim ettik. Bunu niye böyle üstüne basa basa takdim ettik diyorum.
Hmm.
Şimdi şu da mümkün, koltuğa koyabilirsiniz ve çocuk geldiğinde bunu orada bulur. Ama bu yaptığınız işi değersizleştirebilir. Çocuk kendisi için ürettiğimiz bu şeyi kapıdan girerken ona özel verdik. Ona takdim ettik. Dolayısıyla o kitap artık onun, kişiselleştirdi. Pedagoglar var işin içinde, sosyolog arkadaşlar var, felsefeci arkadaşlar var. Geniş bir ekiple yaptığımız bir şey. Çocuklarımıza bunu takdim ettik. Kitap ayıraçları verdik. Konserin öncesinde o 20 dakika beklerken, çünkü bizim konserimiz aynı zamanda interaktif bir konser. Orada beklerken çalgılara dair dipnotları çok böyle bugüne kadar duymadıkları, işte la sesini obua verir gibi, hani akort şöyle yapılır, kemanın ismi şuradan gelir gibi bir takım bilgileri CSO için ürettiğimiz bu çizgi romanda gördüler, okudular, deneyimlediler. Ve hani bunu sevinerek söylüyorum, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'na gelen yol, salona CSO adaya gelen yol tıkandı. Çünkü çok fazla gelenimiz vardı.
Muazzam bilgi oldu maşallah.
Aileler, <laughs> evet, yoğun bir ilgi. Bir 20 dakika, 15 dakika aslında kadar geç başladık. Hem trafik yoğunluğu hem salona girişleri erken sağlayabilmek adına ve aileler inanılmaz sevindirici cümleler duyduk. Bu çok onore edici bir şey. Ama aileler bilet bulamadıkları için diyelim ki 4-5 çocuğa birlikte bilet almışlar. Getirdiler, çocukları içeri bıraktılar, kendileri fuayedeydiler. Yeterin hani kapasite, arz talep dengesi <laughs> bir hafta gibi çok kısa bir sürede biletlerin tükenmesine sebep oldu.
Harika.
Bu da güzel bir şey tabii. Ne kadar
Çıkışta nasıldı? Gözleri ışıl ışıl mıydı çocukların? Muhtemelen çok mutlu ayrılmışlardır aileleriyle birlikte.
hem de nasıl. Sosyal medyada paylaşımlar var. Etiketimizi kullanarak baktıklarında görebilirler. Ertesi gün gitar almaya gitmişler. Ertesi gün müzik dersi planlamışlar. Ertesi gün işte çocuk piyano dersi almaya başlamış.
Yani aşı tutmuş amiyane tabirle.
Hemen reaksiyon. Hemen amaç hasıl oldu.
<laughs> Çok güzel.
Amaç hasıl oldu. Sahneye iki tane çocuk çıkarttık. İnteraktifliğimiz daha fazlaydı ama tabii pandemi koşulları dolayısıyla çalgıları deneyimlemelerini istediğimiz için iki tane çocuk çıkardık. Biri Ahmet Kerem, canı hıraç bağırıyor. Bir sonraki çalgımız acaba hangisi diyorsunuz? Pikolo, flüt, klarinet. İnanılmaz sevindiler. Sahneye çıktıkları zaman da ne güzel bir diyalog, nasıl güzel bir hitabet.
Ben gitar, aslında benim evde bir gitarım var. Bir süredir çalmıyormuş. Sonra tekrar çalmaya başlamış. Ondan sonra onları anlattı. Bir piyanoyu deneyimlesin diye çıkarttığımız İlber'imiz oldu. İlber de mesela ne olacaksın? Çok güzel piyano çaldı bu arada. Yani senfoni orkestrasını çıkıyorsunuz, hiç heyecan yok. Nasıl cool? Piyanosunu çaldı, bıraktı. Sonrasında Gülce piyanistimiz, Gülce dedi ki ne olmak istiyorsun? Doktor olacağım ben dedi. Çok güzel piyano çalıyorsun, bestelerin var mı? Bestelerim var benim dedi. Ama piyanist olmayı düşünmüyor. Hiç önemli değil. Müzik kültürünü sahiplensin, müziğe yaklaşsın. Hayatının içinde müzik bir şekilde var olsun, başka meslekler yapsın. Hiç önemli değil. Bunu da böyle sahnede çocuklarımızla beraber paylaştık. Ve hani bir misafirimiz şöyle bir teşekkürde bulundu bana. Benim çocuğum dedi hiperaktif. Ben gelirken 4 yaşında, alt sınırımız 4 yaştı. 4 yaşında bir çocuğum var. Hiperaktif olduğunu biliyorum. Olsun, 15 dakika kalır çıkarız diye geldim. Konser zaten 15 dakika geç başladı. O sürede çizgi romanı okudu. Tamamını baktı, ezberledi. Resmen ezber yapar gibi o kadar içselleştirerek, o kadar severek. Ve biz bir konser boyunca ben kapının merdivene yakın bilet satın aldım dedi. Çünkü hani benim çocuğum durmaz. Çıkarken kimseyi rahatsız etmeyelim. Ben biletimi ona göre aldım dedi. Yani daha yukarıdan, daha merdivene yakın, kimse bizi görmesin falan gibi. Son dakikaya kadar hiç ilgisini yitirmedi. Tıp diyorsunuz, hepsi tutuverdi. Hangi enstrüman sırada? Bizimki ilk haykıranlardan. Sıradaki enstrüman şu diye bağırıyor. Beni al, beni al, sahneye al falan böyle bir modda. Bu tabii çok sevinç verici.
Heyecan verici. Tabii özellikle müzikle iç içe olan çocukların yapılan araştırmalar da bunu gösteriyor. Biz de bizzat şahidiyiz Funda Hanım. Biliyorsunuz TRT'nin çocuk koroları var, gençlik koroları var. Buradan yetişen çocuklar çok daha mutlu, kendiyle barışık, çevresiyle barışık. Akademik yolculuklarında da çok söz sahibi oluyorlar, başarılı oluyorlar. İspatlanmıştır. Siz bir anlamda bu yolu da açtınız.
Evet.
Sadece belli bir kesime değil, belli çocuklara değil, yurt dışından olabilir ya da Türkiye'nin farklı noktalarından, kırsalda, çok ücra noktalarda yaşayan çocuklarımıza ulaşma şansını da bu vesileyle yakaladık EBA yayınlarından. EBA yayınları üzerinden değil mi?
Evet.
Biraz da bundan bahseder misiniz? Yansımaları nasıl oldu?
Şöyle, şimdi EBA'da Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası ile yaptığımızın prova görüntüleri var.
Dolayısıyla orada şarkılarımızı öğreniyorlar. Ama yeni içerikler oluşturduk. Sosyal medyaya yükledik. Onlar da EBA tarafından kullanılacak. Dore soruyor, Mimi soruyor diye çalgıları, enstrümanını, çalgı bilgisini anlattığımız. Geçen yıl pandemiyi biz hiç boş durmadan geçirdik, öyle diyeyim. Pandemi sürecinde bu içerikleri ürettik. Animasyon süreçleri biraz daha uzun süren üretimler malum haliniz. Önce çekiyorsunuz, sonra montajlıyorsunuz, sonra anime ediyorsunuz falan. Şimdi bu içerikler de yüklenecek. Şunu çok mutlu oluyorum. Henüz temas edemediğimiz, gidemediğimiz, zaten dünya premieriydi yaptığımız, inşallah başka illerde de yapılacak ama diğer illerdeki çocuklarımız da sosyal medyadan bizi takip ediyorlar, EBA'dan içeriklerimizi izliyorlar, öğretmenlerden çok güzel yorumlar var. Biz bunları eğitim konserleri, yani kendi eğitim konserleri görüntülerinizi biz kendi derslerimizde eğitim materyali olarak kullanıyoruz diye. Bunlar çok keyif verici.
Harikulade.
Amaç hasıl olmuştur dedirten cümleler. Hani az önce biz girmeden önce Faruk Tınaz unutamam seni diyordu. İşte bunları çocuklar unutmayacaklar. Yani çok erken yaşta edindikleri bilgileri belki 20 yıl kullanmayacak ama 20 yıl sonra da müzikle ilgili bir şey yapması gerekirse bu bilgileri asla unutmayacak.
Tabii ki.
Çünkü çok kalıcı bilgiler oluyorlar.
Tabii.
Bu şekilde öğrendikleri.
Sayın Argun, peki biz bu ürünü ürün diyebiliriz aslında, değil mi? Çok değerli bir ürün aynı zamanda.
Hı hı.
İhraç edebilecek miyiz? Yurt dışı bağlantıları oluştu mu? Yansımaları nasıl?
Aslında önce Türkiye turnelerini planlıyoruz.
Dışarıdaki.
Dışarıdaki yansımaları da çok güzel. Konser esnasında Cumhurbaşkanlığı Senfoni'de provaları olan arkadaşlarımız vardı yurt dışından. Onlar da tabii, bu arada hiçbir şey anlamıyorlar tabii ama hangi çalgıdan bahsettiğimiz belli.
Öyle mi?
Melodileri dinliyorlar, müziği dinliyorlar. Çok mutlu olduklarını birebir temaslarımızda duyduk. Bu da çok güzel. Şimdi şu anda okul öncesi ve ana sınıfı öğrencileri için, 1 ve 2. sınıf öğretmenleri için kullanılabilecek materyallerimiz var. Etkinlik ve dikkat kitabı diyoruz onlara. Bunlar sosyal medyadan da bulunabilir, işte internet sitelerinden satın alımları yapılabilir materyaller. Çizgi romanımızı biz sadece eğitimlere gelen, konsere gelen arkadaşlarımıza takdim ediyoruz veya Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'na okullar geliyor gezmeye, o okullara takdim ediliyor. Çocuklarımıza eğitim materyali olarak verilmekte. Ama şimdi başka içeriklerimiz de geliyor. İnşallah o içeriklerimiz, çizgi filmimiz hazırlanıyor bir yandan. Bu içeriklerimiz de çocuklarımıza ulaşacak ve çocuklarımız müzikle dolu dünyamızı Keşfederken başka şeyler de öğrenecek. Neden böyle söylüyorum? Kitaplarımıza adına etkinlik ve dikkat kitabı diyoruz. Bir okul öncesi öğretmenimiz şöyle bir cümle söyledi. 4. kitaptan itibaren biz söylemediğimiz halde çocuklar içine gizlediğiniz unsurları keşfediyorlar. Bu nedir? Mesela bağlamayı anlattığımız kitapta biz tezene de koyduk, mızrap da koyduk, pena da koyduk, başka malzemeler de koyduk. Çocuklar işte yollarla takip ettikleri, öğretmenim burada pena var, burada bu müzik aletine uygun olmayan başka şeyler var, bu kutu bu müzik aletinin değil, 4. sayfada böyle sürpriz bir şey var gibi cevaplarla bakmakla görmek arasındaki farkı çocuklarımıza didaktik olmayan bir biçimde anlattığımız bir durum var. Bu çok kıymetli çünkü kitabı kapatıyor çocuk, arka kapakta ona şunu soruyoruz. Kontrabasın F boşluklarını çizmeyi unuttuğumuz kontrabaslar var. Acaba hangi sayfadalar? Veya piyanonun birinin kapağını kapalı unutmuşuz. Acaba hangi sayfadaydı? Eşiğini unuttuğumuz bir keman var. Fark ettin mi? Gibi sorularla çocuk etkinliği yaparken sadece bakarak değil, aynı zamanda görerek davranmayı.
Eğlenerek öğreniyor diyebilir miyiz Sayın Argun?
Evet, aynen öyle. Aynen öyle.
Yani çocuğun en önemli işidir oyun diyor ya bir eğitmen, ünlü bir eğitmen.
Hı hı.
Siz eğlendirerek, oyun oynatarak bir anlamda hayatla buluşturuyorsunuz.
Evet.
Çok akıllı, güzel çocuklar gelecek, yeni nesiller müzikle yeniden yoğrulacak. Katkılarınız gerçekten unutulmaz, çok önemli. Bundan sonrası için nasıl bir yol haritası var? Son olarak isterseniz buna işaret edelim, toparlamış da oluruz.
Evet, kısacık toparlayacak olursam eğlendirmek ve oynamak fiilleri gerçekten çok önemli, altını çizdiğiniz gibi. Şu da bir gerçek, sosyal medyadaki yorumlardan da insanlar bakabilirler ama aileler diyor ki biz de çok şey öğrendik, biz de çok eğlendik. Bu da çok kıymetli. Çünkü bu bir çocuk etkinliği ama öyle baktınız yani çocuklar için eğitim konseri evet ama bizim konserlerimize gelenler aynı zamanda yetişkinler de çok eğleniyor ve birlikte kaliteli zaman geçirmiş oluyorlar. Ebeveynlerin çocuklarıyla birlikte kaliteli zaman geçirebilmeleri de aile içi etkileşimler bakımından da birlikte ortak bir şey yapılmış olmasının hedonik unsurları, hazları anlamında da çok kıymetli. Böyle baktığımız zaman bu konserlerimiz devam edecek. Hafta içi yapacağız, okullarda gelebilsin diye, okul etkinliği olarak da gelinebilsin diye. İnşallah bir turne programımız olacak, böyle konuşulmuştu. Dolayısıyla başka illere de gitmek istiyoruz. Başka illerdeki çocuklar da Dore Mimi'nin müzikle dolu dünyasına konuk olsunlar istiyoruz. İşte bir yandan çizgi filmler hazırlanıyor, bir yandan yeni kitaplar geliyor. CSO'da çocuklarımıza takdim ettiğimiz çizgi romanlar dışında çizgi romanlarımız da olacak. Ve Yeni ve taze içeriklerle böyle hani durmaksızın koşturarak pandemiyi hep üreterek geçirdik dedim ya, aynen üretmeye devam.
Harika. Harika. Bir prodüksiyon merkezinde mi birlikte çalışıyorsunuz animatörlerle, yazar çizer kadrosuyla?
Kendi animatör ekibimiz var. Kendi ekibimiz var. Kendi animasyon ekibimizle yapıyoruz. Bu böyle dışarıdan yapılarak çok bütçesel anlamda, çünkü altından kalkılabilecek bir şey olmuyor.
Harikulade.
Animasyon çok pahalı bir malzeme. Dolayısıyla kendi animasyon ekibimiz var.
Efendim çok teşekkür ediyorum katkılarınız için. Bu önemli projeyi bizimle paylaştınız. Yürütücüsüsünüz ve tabii ki bu projede size ait bütün hatlarıyla.
Evet, ben Dore Mimi'nin annesi olarak söylüyorum kendimi.
Yolunuz açık olsun. Tabii ki, tabii ki.
<laughs>
Dore de Mimi de uzun ömürlü olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Konuk ettiğiniz için de bütün yayın ve yapım ekibine de teşekkürlerimi borç bilirim.
Zevkle. Sağ olun efendim.
Sağ olun.
En kısa zamanda yeniden bir araya gelelim, yeni değerlendirmeler yapalım. Yolculuk sürecek çünkü bir yandan da.
En kısa zamanda.
Görüşmek dileğiyle Sayın Argun.
Evet, evet. Evet, sağ olun, sağ olun.
Hoşçakalınız. Dünyada bir ilk dostlar, Dore Mimi projesi animasyon karakterleriyle Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın eşliğinde birbirinden güzel konserlere imza atılıyor. Ve dört bir yanında, ülkemizin dört bir yanındaki çocuklara ulaşılıyor. Daha güzel bir dünya için. Emeği geçen herkese teşekkürler. İsim annesi ve aynı zamanda projenin yürütücüsü Artvinli hemşerimiz Funda Özyurt Argun bizlerle birlikteydi.